Ne zaman geldin sen? Şinasi. Ne oluyor? Bütün gece neredeydin?
Dolaştım biraz.
E çok merak ettik hepimiz.
Annem nasıl?
Nasıl olsun? Korkuyor. Ha beni içeri atarlar mı Nezahat? Hapse girer miyim Nezahat? Ay şimdi ne olacak Nezahat? <laughs>
İyi iyi. Korksun biraz. Adam dövmenin kolay olmadığını anlasın.
Kerim Bey. Avukatlar geldi. Odanızda sizi bekliyorlar.
Şirket avukatları mı?
Hayır efendim. Selim Bey'in şahsi avukatları. Bayağı da kalabalık gelmişler. İki kişi de banka yetkilisiymiş.
Selim Bey odasında mı?
Odasında.
Selim! Odamdaki avukat ordusunun bir açıklaması var mı?
Var. Şirket ortaklığımızla ilgili işlemleri başlatmak istiyorum. Yollarımızı ayırmanın zamanı geldi Kerim. Aslında geç bile kaldım. Artık herkes kendi hisseleri kadar şirket üzerinde söz sahibi olacak. Senin yükünü daha fazla taşımak istemiyorum.
Böyle anlaşmamıştık.
Bence de böyle anlaşmamıştık.
İnci. Macit'i mi arıyorsun?
Evet ama açan yok. Saat kaç oldu? Allah'ım nerede bu çocuk?
Allah kahretsin. Nerede bu adam?
Şimdi mi aklına geldi? Sen uyurken geceden beri ben devamlı Macit'i aradım. Hiçbir yerde yok.
Çiftliğe gitmiştir.
Salih Kahya ile konuştum, yok. Çiftliğe gitmemiş. Tekne de limanda. Gidebileceği her yeri aradım. Hiçbir yerde yok. Telefonda tamamen kapalı. Kerim, nerede bu çocuk?
Ee, özür dilerim. Macit'i göremeyince belki buradadır diye bakmıştım. Pardon, bölmeyeyim ben sizi.
Özgür. Özgür. Macit. Macit iki gündür ortada yok. Kayıp. Biz de onu arıyoruz.
Özgür, ben de aslında sana onu soracaktım. Sen Macit'in en yakın arkadaşısın. Mutlaka bir şeyler biliyorsundur. Onun nereye gittiği hakkında bir fikrin var mı?
Önceki akşam bende kalmıştı.
Macit sana bir yere gideceğini ya da biriyle buluşacağını söyledi mi?
Özgür. Özgür lütfen bizden bir şey gizleme.
Macit en son konuştuğumda Neriman'la buluşmak için onların oturduğu mahalleye gidiyordu.